Bu arada inanılmaz hasta oldum yine. Abi bitmedi bu hastalık. Gerçekten perişan oldum ya. Gel bakayım, gel gel gel. Oğlum ne güzel gözüküyor lan gün batımı. Oo. Oğlum çok iyi kokuyor bu. Bak burada kankalarım var. Hello. Bak şuna, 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 şuna. Dehşet ısırıyor bak. Dursana, dursana, dursana. Dur. Oğlum çok iyi ya. Şu görüntüye bakar mısın? Bu şaka mı bu görüntü? Arkadaşlar herkese merhabalar, selamlar. Evet, şimdi yola çıkıyorum. Nereye gidiyorum? Jenny'nin evine gidiyoruz. Jenny bizi bugün evine davet etti. Biz de şimdi birazdan motorla onun evine gideceğiz. 40 dakikalık bir yolum var. Şimdi beni bekliyor zaten. Yavaştan çıkalım. Bu arada inanılmaz hasta oldum yine. Abi bitmedi bu hastalık. Gerçekten perişan oldum ya. Anlatamam yani. Boğazımda bir ağrı var. Enteresan bir şekilde sadece sağ tarafı. Sağ taraftaki bademciğim abi bir şişti. Yutkunamıyorum. Yutkunurken inanılmaz acı çekiyorum. Yemek yiyemiyorum. Çok kötü bir durum. Böyle bir şey var. Şimdi bir tane boğaz spreyi aldım. Umarım iyi gelir. Kullanıyorum onu. Gerçekten yutkunurken canım acıyor. Bu da başıma inanılmaz ağrı yapıyor. Ama bugün söz verdik. Malum gideceğiz yani. Dinlenmem lazım normal şartlarda. Ama gitmemiz de lazım. O yüzden şimdi yavaştan yola çıkalım. Olası gelişmelerden <laughs> sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdilik görüşürüz. Agalar şu an çok acayip bir yere geldim. Çok az kaldı. 3 dakikalık bir yolum var. Az önce yanlış bir yola girdim. Yol doğru gösteriyordu da önüne bariyer koymuşlar yolun. Böyle bir yer. Şu kadarcık yolum var bak. Az kaldı. Hadi gidelim. Abiler ben şimdi geldim. Burada da Jenny var. Hello. How are you?
I'm good.
Aa, nice. Bak burada da Jenny'nin iti. Gel bakayım, gel gel gel. Oha, şuna bakın. Oğlum oyuncak gibi lan. Aa.
He's so excited. Have people.
Aa. Dur şunu biraz sevmem lazım.
So excited. She's just playful.
Tipe bak. Oğlum resmen çocuğum ha. Ojo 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 ojo.
Come, go in, go in. No, no, no. Go in.
Why she don't go out?
Because she's inside. If this one is outside.
No, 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 no. Bak bu dışarının köpeğiymiş, o da içerinin köpeği diyor. Ondan dolayı dışarı çıkarmıyormuş. Evet şimdi ben bir sigara içelim, ondan sonra girelim içeriye. Biraz heyecanlıyım. Annesi de evdeymiş. Bakacağız artık ne olacak. Göreceğiz. Hadi bakayım. Abiler evdeyiz. Üst kata çıktık. Böyle bir alan var. Oğlum ne güzel gözüküyor lan gün batımı. İnanılmaz iyi. Bak burada kankalarım var. Hello. <laughs> Takılıyorlar, partiliyorlar orada. Gün batımına bak, inanılmaz güzel. Jenny de şimdi birazdan yemek getirecek. Bana yemek hazırlamış sağ olsun. Ondan sonra şeyler atıştıracağız. Boğazım çok kötü bu arada. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Yani hani şimdi gelirken bir markete uğradık. Daha doğrusu az önce bir markete gittik.
Bir tane coconut suyu aldım. Abi yemin ediyorum içerken boğazım acıyor. Öyle bir pozisyon var. Harbiden zorlanıyorum yani yutkunurken. Ama çözeceğiz, sıkıntı yok. Şimdi ben abi az bir şey çömeyim. Ondan sonra tekrardan konuşuruz. Hadi bakalım. Abi böyle bir sofram var. Bir de coconut suyum. Jenny yemiş yemek. Beni beklememiş. O yüzden ben yiyeceğim şimdi. Benim için hazırlamış bunları. Also what is this?
This is curry.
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 Aha.
Chicken curry.
Okay. With potato I think.
With potato and what? Carrot.
Curry.
Yeah. With curry, with curry chicken with potato and carrot.
Aha. Hı. Havuçlu, tavuklu, patatesli ve körili bir yemek bu. Bizim patates yemeği bildiğin. Bu da kurupuk, bu da şey kraker gibi abi. Burada diyor sipariş ettiğim bütün yemeklerin yanında diyor bu gelir, doğru diyor. Ben gördüm çünkü bunu. Var yani bu yemeklerin yanında. Bu da bildiğimiz pilav. Şimdi yemek time. Az bir şey yemek yiyeyim, ondan sonra tekrardan geliyorum. Hadi bakalım, görüşürüz. Oğlum bu yemek çok acıymış. Bana bildiğin <laughs> tuzak kurdu bu. Dedi ki senin de acı yediğini bilmiyordum ama bir yandan da yemek istiyorum çünkü en azından boğazıma iyi gelir. Nasıl geliyor bakayım. Hiç gelmedi lan. Niye gelmedi? Dedi ya ona sakın dedi gelme dedi. Ondan <laughs> gelmiyor herhalde. Kızdı ona az önce balkona çıkınca. Yandım. Ne getirdi?
Spicy. <laughs>
Spicy, more spicy. Bana bak ekmek getirmiş. Aha geldi bak, geldi bak. Çocuğuma bak bak.
No, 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 Moshi.
Geldi bak bak bak. Baksana oğlum, baksana, böyle bir tatlılık olabilir mi ya?
No. <laughs>
Baksana. Yandım. <laughs> Hayır hayır, no. Çok iyi. Nedir o? What is it?
Indonesian chocolate.
But what is this?
You eat chocolate?
Yeah. Ah, I don't know. Which one is better? I think together is good.
Eat like this, yeah.
Şimdi bana bir acısız yemek yapacak. <laughs> Without spicy.
Sorry.
Bak benim için diyor hiç diyor acı değil diyor. But just for you, you know. <laughs> It's really too much for me.
<laughs> Not spicy at all.
Oh, too much. Really too much. But I really like it. Oof.
No, don't eat again.
It's so... No, I want.
Your throat.
It's really so delicious. Oğlum harbiden şaka yapmıyorum. İnanılmaz güzel tadı var ama çok acı. Acıyı az bir şey az atsaydı 10 numara yenirdi. Bak bu da şey tereyağı sürdü. Is it butter? Right? Tam tereyağı, üstündeki de çikolata parçacığı gibi bir şey.
Butter, we eat with this.
Çikolata rice yazıyor yani çikolata pirinci. Aa, thank you. Is it not spicy, right?
No.
Şimdi bunu yiyeyim ben. <laughs> Neyse. Arkadaşlar birazdan bir daha açarım konuşuruz. Hadi bakalım. Şimdilik görüşürüz. Dikkat edin. Abiler şimdi yiyebildiğim kadar yedim ama artık çok fazla canımı yakmaya başladı. O yüzden daha yiyemiyorum. Gerçekten ama çok lezzetliydi her şey. Şimdi o da içeriye gitti. Böyle bir içecek gibi bir şey getirecek herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Biraz ondan içecek. Yani boğazlarına iyi gelir dedi. Ondan dedi hazırlayacağım sana dedi falan filan. Onu bakalım bir içelim. Ay acayip yoruldum ya. Bildiğin yemek yerken yoruldum abi. Çok kötüyüm. Bak vallahi çok kötüyüm. Konuşamıyorum. Sanki böyle bademciklerim şeye gelecek. Ağzımın içine düşecek gibi hissediyorum. Çok kötü. Gerçekten yutkunurken canım acıyor yani. Tam zamanı tam da yerinde oldu. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hep böyle beni bulması da gerçekten. Neyse nazar nazar. Devam. Sıkıntı yok. İyiyiz. İyi olacağız. Devam. O zaman hadi bakayım. Evet.
Şimdi abi burada bir adet, is it hot? Yeah.
Yeah, it's hot.
Sıcak su ve lokal kahve var. Ay konuşamıyorum. Dedi ki bana hiç dedi buranın lokal kahvesini denedin mi? Kahvelerden konuşuyorduk. Dedi ki hiç buranın lokal kahvesini denedin mi? Ben dedim ki denemedim. Denemek ister misin? Dedim ki tabii ki evet isterim. Çünkü biliyorsun kahve seviyoruz yani. Ondan sonra şimdi de gitti aldı geldi. Burada kahveyi yapacak. Hadi bakalım. Can I smell it? Oh, oğlum çok iyi kokuyor bu. Müthiş güzel. It's ready. Evet şimdi. Oğlum çok iyi lan bu. Oha. Oh, it's really so delicious.
Is it? I don't like coffee.
Yeah. You drink with sugar?
No, I don't drink this coffee. My mom. I don't like.
Ah, you don't like?
I don't like coffee. This candy.
What do you like? Ben diyor bak kara kahve sevmiyorum diyor. Annemin kahvesi diyor bu. Ama kahve 10'da 10. Bayıldım. Çok iyi. İnanılmaz beğendim. O zaman sonraki tekrardan hallediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan çıkacağız birlikte. Arkadaşının doğum günü varmış. O oraya gidecek. Ben de hostele geri döneceğim. Yarın da farklı bir planımız var. Seni bir yere götüreyim dedi yarın. Ben de dedim okey, problem yok, olur, gidelim. Bu arada verdiği böyle bir ilaç gibi bir şeydi. Onu içtim. Şu an boğazlarım daha iyi. Bilmiyorum, zaten adını aldım. Onu alıp kullanabilirim. Şu an daha iyi hissediyorum yani kendimi. En azından yutkunurken falan böyle boğazlarım daha az acıyor. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Ben hostele gideceğim. O arkadaşının doğum gününe gidecek. Yarın da tekrardan güzel bir yere gideceğiz birlikte. Vallahi ben merak ediyorum açıkçası.
Yes, sayang. Come sayang, nggak usah sayang.
Yani çünkü hani çok iyi bir yer, çok güzel bir yer dedi. Yüksek ihtimalle yani beğeneceğimi söyledi. Ben dedim okey tamam dedim, problem yok.
Ya lagi buat itu.
Ben de doğru hostele. Biraz dinlenmem lazım malum biliyorsun. Hastayım. Yarın da daha dinç, daha iyi bir şekilde kalkabilmek için. Öyle yani anlayacağınız. O zaman tekrardan görüşürüz. Bak şuna. Bak şuna, şuna, şuna. Şuna bak şuna. Şuna bak. Şuna bak. Evet arkadaşlar, herkese yeniden selam. Şimdi hostele geldim tekrardan. Ne yapıyoruz? Yarın tekrar görüşüyoruz. Yarın da güzel bir yere gideceğiz birlikte. O zaman ne diyelim? Yarın görüşürüz. Ciao. Abiler selamlar herkese. Şimdi bugün yepyeni bir gün. Şu anda gidecek olduğum yere Jenny ile beraber gidecektik ama Jenny başkente yani Jakarta'ya. O yüzden biz de beraber gideceğiz. Kimle gideceğiz? Luna ile gideceğiz. Bak burada. <laughs> Say hello. Merhaba, merhaba.
Halo.
Say merhaba.
Merhaba.
Evet. <laughs> Evet, o da benim hostelden arkadaşım. Şimdi beraber çok güzel bir yere gideceğiz. O zaman orada görüşürüz. Hadi bakalım. Bay bay. Ben gidiyorum. I'm ready.
Lagi.
Hemen kandırdım onu, dedim ki ne yapıyorsun dedim, planın var mı? Dedi ki hayır yok. O zaman dedim hadi gidelim. Bildiğim bir yer var. Önce bir düşündü böyle. Ondan sonra dedi ki tamam dedi ya hadi gidelim dedi. Şimdi gidiyoruz. Ben de daha önce hiç gitmedim bu arada. Ama az çok böyle bir fikir sahibiyim. O yüzden okey. Benzin alacağız. Bak. Bak şuna. Şuna bak. Bak. <laughs> Şimdi benzin alacağız biraz. Aa! Isırıyor oğlum, çok kötü bu. Dehşet ısırıyor bak it. Dursana, dursana. Dursana. Dur. Şimdi bak çok kötü <laughs> ısırıyor it oğlu. Lan koparacak. Biz konuşamıyorum. Bak benzin alıyoruz buradan. Aldık. Luna bu arada ben size hemen tanıtayım. Burada arkadaşlar okuyor. Bu yüzden de buranın dilini biliyor. Buraya tatile gelmiş. You study Java. In Java, right? Java'daymış. Ondan sonra buraya da dediğim gibi tatile gelmiş. Öyle beraber gideceğiz. Fransız aynı zamanda. You're from French, right? Yes. <laughs> Evet, neyse çok fazla konuşturmayayım onu, dikkati dağılmasın, motor sürüyor. O zaman arkadaşlar yoldayız. Umarım yetişiriz. Gittiğimiz zaman görüşürüz. Abiler geldik. Şimdi hemen göstereceğim bak. Acık bekleyin. Oğlum ne güzel gözüküyor ya. Hello. Bak. Sunset abi. Oğlum çok iyi ya. Şu görüntüye bakar mısın? Bak. Müthiş. Bu şaka mı bu görüntü? Yeah. It's very popular, I think. So good. Böyle bir plaj abi. İnanılmaz da kalabalık var. Bak görüyorsun. Burada da Luna fotoğraf çekiyor. Bak burada bayağı böyle yüksek böyle büyük dalgalar var. Burada genelde yüzmüyorlar arkadaşlar. Bu denizi sörf için kullanıyorlar. Hatta şurada T ileride bir tane abi gitmeye çalışıyor ama bayağı sörflük dalgalar burada. Genelde yüzmüyorlar dedim. Şu an yüzenleri görüyorsunuz ama normalde burada yüzmeyi çok tercih etmiyorlar arkadaşlar. Başka yerlerde yüzüyor insanlar. Öyle bir manzara. Bak bir daha şuraya. Oğlum çok iyi lan. Evet abiler burada havai fişek atıyor. Güneş de böyle yavaştan batmaya durdu. Bunu böyle yapınca bak daha iyi görünüyor görüntü. Anladın? Şöyle yapayım. <laughs> Evet böyle bir durum var. Az önce dedim ki gel bir fotoğrafını çekeyim bak çok güzel manzara. Dedi ki ben dedi utanıyorum. Ondan dolayı dedi istemiyorum dedi. Ondan sonra yine tabii ben çektim. Orası ayrı. Böyle bir durum. Bak dalganın büyüklüğüne bak. What the fuck. Oğlum çok çok büyük dalgalarla. Bak burada Dayıko bir şeyler deniyor. Köpüşler var. Oğlum çok eğlenceli, çok keyifli ya. You feel good?
Yeah.
Yeah, that's very nice. <laughs> Evet böyle bir yer. Gayet de güzel. Ama bayağı kalabalık ya. Gerçekten acayip kalabalık var yani. Neyse. Böyle işte. Köpeğe bak. <laughs> Böyle bir manzara. Oğlum çok iyi ya. Bu ne ya? Bayıldım, yemin ediyorum bayıldım. Çok güzel. Bak ayrıca böyle burada bir şey var. Ne olduğu hakkında çok bir fikrim yok. Evet, burada böyleydi. Şimdi birazdan belki bir yere oturabiliriz. Bilmiyorum, çok emin değilim. Ama dediğim gibi yani burası da böyleydi. Çok keyifliydi, çok güzeldi gayet. Ben çok beğendim. Müthiş bir manzara. Burası Seminyak'ta bu arada. Bali'de. Çok güzel. Double Six Beach yazdığınız zaman buraya her türlü gelebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz diyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Şimdi ne yaptık? Gittik, sunset'i gördük. Ondan sonra hostele tekrardan geri geldik. Böyle hostelin girişindeyiz. Şimdi bu videoyu kısaca böyle kontrol edelim neler yaptığımızı. Gittik abi, önce Jenny'e misafir olduk. Ondan sonra ne yaptık? Geldik, yattık, uyuduk. Ertesi gün buluşacaktık. Buluşamadık. Jenny'nin çünkü işi çıktı ve gitmesi gerekti. Jakarta'ya gitti. O yüzden biz de ne yaptık? Kalktık. Jenny ile beraber gideceğimiz yere Luna ile beraber gittik. Biraz ayıp oldu sanki ama <laughs> şakası. Sıkıntı yok. Luna ile beraber gittik. Zaten bugün benim motorum yoktu. Yani motor kiralayacaktım. Sıkıntı oldu. Motor yokmuş. O yüzden Luna'nın motoruyla beraber gittik. Gittik abi, sunset'i gördük. 10 numara görüntüler. Çok beğendim. İnanılmaz güzeldi. Sonra da ne yaptık şimdi? Tekrardan atladık. Geldik hostele abi. Evet, bu videoda bu kadardı. Valla ben yine çok keyif aldım. Çok eğlenceli, çok güzel bir video oldu. Siz de keyif aldıysanız beğenip yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.